İlkokul yıllarında tek aşkın dostluk olduğunu düşünürdüm. Liseye geçtiğim dönemlerde bütün her şeye bulaştım. Sigara, alkol. En kötüsü de en sevdiğim insanlardan en büyük darbeyi yemek oldu bu dönemde. Sevmek dediler, uğrunda ölmek ve gözlerinde bunu görmek dedim. Lise 1. sınıfa başladım ve hayata yeni bir adım attım. Sigara, alkolü boş verdim de en kötüsü dostlarımın beni sırtımdan vurması olmuştu bu dönemde. Ve sevdiğim insanların yaptığı ihanetler beni yıkmaya yetmişti bile. Lise 2'ye geçtim ve bir kızı sevdim. Bu kız ilk aşkımdı. Ve tek taraflı bir aşktı bu. Her şeyden çok korkuyordum. Hiç böyle bir hisse kapılmamış ve böyle bir şey yaşamamıştım. Lise 2 bitmek üzereyken son bir hafta kala kendime olan güvenimi topladım. Kıza çıkma teklifini ettim. Ve düşüneceğim dedi. Bir gün, iki gün, üç gün bekleyecektim. Günler geçti. Bir gün bir mesaj geldi. Cevabı hayırdı. O an yıkılmıştım. Yüzümü yıkamaya başladım ve ardından bir mesaj daha geldi. Şaka yaptım şaşkın, orada mısın? Teklifini kabul ediyorum. Bir an dünyalar benim olmuştu ve gerçekten ilk defa aşkı tadıyordum. Ben onu her şeye rağmen seviyordum. Aynı gün buluştuk, konuştuk. Çok güzel zaman geçiyordu onunlayken. Okul tatil oldu. Bir ay boyunca hiç buluşamadık. Ve bir gün bir mesaj ile uyandım. Canım sıkıldı. Seni burada bekliyorum. Buluşalım mı diye. Tabii bendeki salaklık ya. Buluştuk. Gezdik, dolaştık. Nasıl mı seviyordum? Elini tutmaya kıyamıyordum. Nasıl mı seviyordum? Ona dokunamıyordum. Nasıl mı seviyordum? Onun gözlerine bakamıyordum. Çünkü hiçbir zaman ona kıyamıyordum. Ve bu buluşmamızın ardından daha ondan haber alamadım. 3 ay boyunca. Telefonun başında duruyordum. Her mesaj geldiğinde ve her telefon çaldığında o ararmışçasına açar ama arayanın, mesaj atanın başkası olduğunu anlayınca hayal kırıklığına uğrardım. 3. aydan sonra bir mesaj geldi. Seni seviyordum ama olmuyordu işte. Buluşamıyoruz bile, ayrılalım.
Ona şu cevabı yolladım. Ne oldu sevgili? Millet kucakta seviyor. Bırak biz de uzakta sevelim. Ben beklerim seni. Onun cevabı ise yapamıyorum artık, bitirelim. Cevabım aptalım. Çünkü canın ne zaman isterse o zaman geldi. Ve ben sana hiçbirinde hayır diyemedim. Ne oldu sevgilim? Öpemedim diye mi bu tavrın? Yoksa elini tutamadım diye mi? Yoksa gözlerinin içine bakamadım diye mi sevgili? Haklısın sevgili. Ben hiçbir zaman ne elini tutabildim ne öpebildim. Sadece adam gibi sevebildim sevgili. Ardından bir mesaj geldi. Ya böyle mi düşünüyorsun? Böyle düşündüğünü bilmiyordum. Bir şans daha verelim ilişkimize. Ben sevdiğim için bir şans daha verdim. Aradan 3 gün geçti, özledim buluşalım diye bir mesaj atmıştı. O an sanki dünya tersine dönmüştü. Çok mutlu olmuştum. Karar vermiştim. Tutamadığım, kıyamadığım ellerini o gün tutacaktım. Koşarak buluşma noktasına gittim. Çok heyecanlıydım ve beklemeye başlamıştım. Bir saat önceden gitmiştim. Çünkü canımdan çok sevdiğim sevgilim üşümesin diye, onu bekletmeyeyim diye. Çünkü hava çok soğuktu. Beklemeye başladım. Hava çok soğuktu. Ayaklarım uyuşmaya başlamıştı. Bir saat oldu, gelmedi. Yağmur bastırmış, sırılsıklam olmuştum. Üşümesin diye beklediğim sevgilim 2 saat geçmesine rağmen ortalıkta yoktu. Evi 5 dakika aşağıdaydı. Evine gidip çağırmak geldi içimden. Bir an düşündüm, ya annesi ya babası çıkarsa diye. Ve benim kim olduğumu sorarlarsa diye. Sevgilisi diyemezdim. Hem onu bir daha göremezdim, hem de zor duruma sokardım diye beklemede kaldım. 4 saat geçmişti. Artık halim kalmamıştı. Yüzüm gülerek geldiğim yolu üzgün bir şekilde geri dönmüştüm. Ellerim ayaklarım donmuştu. Hasta olmuştum. Yataklara düşmüştüm. Bir hafta boyunca yataktan kalkamadım. Hastalığım henüz geçmeden arkadaşım aradı. Dostum, o gün saatlerce beklediğin sevgilin var ya, işte seni o soğukta bekleten sevgilin o gün o saatte nişanlanmış ve evleniyormuş. Aman tanrım, bu nasıl bir haberdi? Yıkılmıştım. Aradım, ulaştım. Beni yine aynı yere çağırdı. Konuşacakları vardı benimle. Yine gittim, beklemeye başladım. Gelmeyeceğini bile bile.
Aradan 30 dakika geçti ve sonra geldi. Başladı konuşmaya. Olmadı, yapamadık. Ne yapmamı bekliyordun? Ben, yazık be sevgili, sana verdiğim değere, sevgiye yazık. O, öyle deme. Biraz sevmek için çok uğraştım ama sevemedim işte. Ben, işte benim gibi gerçekten seven insanlar şu cevabı verirdi. Benim yerimde olsaydı. Ey sevgili, yaktın canımı ama sana ne bedduam var ne de bir şey söyleyebiliyorum. Yolun açık olsun. Ben senin mutlu olmanı istemiştim. Başkasını seçtin, mutlu olursunuz umarım. Biraz yürüdü ve arkasını döndü. Düğünümüze gelir misin? Rica ediyorum dedi. Beni seviyorsan dedi. Düğün davetiyesini verdi ve arkasına bakmadan çekip gitti. Üzgün bir şekilde eve döndüm. Cennet olan dünyam cehennem olmuştu artık. Düğün davetisi elimdeydi. Bu bizim davetiyemiz olabilirdi. Ama başkasıyla evleniyordu. Düğün günü geldi çattı. Çok düşündüm, gideyim mi gitmeyeyim mi diye. Cebimde 5 kuruş para yoktu. Gidip arkadaşlarımdan borç toplayıp gittim. Bir altın aldım ve düğününe gittim. Mertliğimi gösterdim. Gidip canımdan çok sevdiğim insana altını taktım. Gözlerine baktım. Mutlu olun, mutlu olun dedim. Ve koşarak çıkıp gittim. O artık başkasınındı. Günlerce acısını çektim. İçtim, sövdüm, sövdürdüm. Yaşadığım şehirden uzaklaşmaya çalıştım ama çaresi yoktu. Nereye gidersem gideyim peşimdeydi. Duvarlar üstüme üstüme geliyordu. Size bu hikayeyi yazmamın sebebi macera sanmayın aşkı. Acı içerisinde bırakmayın insanları. Belki bilirsiniz ayrılık acısı nasıldır. Ama düşünün ki Allah korusun ananızı babanızı kaybetmişsiniz. Arkadaşlar, bir iki hafta için, bir ay, bir yıl için zamanınızı boşa harcamayın. Sevdiğiniz insanın gelinlikle veya damatlıkla başkasının yanında görmek mi istersiniz yoksa kendinizin yanınızda mı? Sarılın sevginize, kıymayın o masum yüzlere. 2 saniyelik zevk uğruna bozmayın dünyasını. Ya da insanların gururuyla oynamayın.
Sevin, sevilin. Aşkı macera sanmayın. Çünkü unutmak zor. Sevmek çok güzel olsa da ayrılık çok zor. İlk sevdiğiniz insanın evleneceğiniz insan olması dileğiyle sağlıcakla kalın. Sevgilerimle.